Sırp despotu Brankoviç'in kızı Sultan II. Murat'ın eşi ve Fatih Sultan Mehmet'in anam diye hitap ettiği Mara Hatun niçin hiçbir zaman Müslüman olmadı? Osmanlı'ya neden gelin geldi ve Sultan II. Murat öldükten sonra kimler kendisiyle evlenmek istedi ve niçin manastırda ibadet halindeyken hayatı son buldu ve bir manastırın bahçesine gömüldü? Sevgili tarihseverler merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sırp despotu Brankoviç'in kızı Sultan II. Murat'ın eşi ve Fatih Sultan Mehmet'in anam diye hitap ettiği üvey annesi Mara Despina Brankoviç'i yahut bildiğimiz ismiyle Mara Hatun'u konuşacağız. Mara Hatun bildiğimiz kadarıyla 1418 yılında Sırbistan'da dünyaya gelmiş, erişkin çağına ulaştığında kendisine pek çok talipler olmuş. Fakat bu talipler içerisinde 1433 yılında Osmanlı Padişahı Sultan II. Murat da varmış ve nihayetinde Sırp despotu Brankoviç iki devletin yani Sırbistan'la Osmanlı'nın arasında barışın tesis edilmesi ve bu barışın kalıcı olması için Sultan II. Murat'ın bu teklifine, bu talipliğine hoş bakmış ve nihayetinde Sultan II. Murat'a olumlu bir cevap vermiş. Bundan sonra 1435 yılında Sultan II. Murat Saruca Paşası'nı Mara Hatun'u almak üzere Sırbistan'a göndermiş ve Mara Hatun kendi çeyizi ve tüm alayıyla birlikte Sırbistan'dan Osmanlı Sarayı'na gelin gelmiş. Mara Hatun Edirne'de Osmanlı Sarayı'na ulaştığında Sultan II. Murat'tan bir isteği olmuş. Kendisinin dindar bir Hristiyan olduğunu ve hiçbir zaman Müslüman olmak istemediğini yahut dinini hiçbir zaman değiştirmek istemediğini dile getirmiş ve Sultan II. Murat da kendisinin bu isteğine saygı duyarak asla hiçbir şekilde din değiştirmesi konusunda zorlanmayacağını, kendi dinince ayinleri üzerine devam edebileceğini kendisine söylemiş. Mara Hatun'la Sultan II. Murat'ın evliliği bir süre bu şekilde devam etmiş. Fakat bu iki insanın evliliğinden beklenilen iki devlet arasındaki barış ne yazık ki çok da uzun sürmemiş. 1438 yılında Sultan II. Murat'ın Sırplarla savaşması sonucu Sırbistan tamamen Osmanlı'ya katılmış ve Mara Hatun'un babası ve aslında kardeşleri yenik düşmüş. 1438 yılında bu savaştan sonra Mara Hatun'un iki kardeşi Sultan II. Murat tarafından gözlerine mil çektirilerek Amasya yahut Sinop Kalesi'ne kapatılmış. Tüm bunlar yaşanırken Mara Hatun bir Osmanlı gelini olduğundan dolayı tabii ki tarafı kocası Sultan II. Murat'ın yanındaydı. Tarafı Sultan II. Murat'tı. Her ne kadar Sırp prensesi olsa da artık o bir Osmanlı hatunuydu.
1438 ila 1451 yılları arasında yine evlilikleri bu şekilde devam ederken 1451 yılında Sultan II. Murat'ın hayatını kaybetmesi üzerine Mara Hatun dul kalır. Dul kaldıktan sonra bazı Balkan devletlerinden kendisiyle evlenmek istediği dile getirilir. Fakat Mara Hatun bu tekliflere asla karşılık vermez. Nihayetinde ise Bizans İmparatoru Konstantin Dragazes Sultan'a bir haber göndererek üvey annesini kendisinden ister. Sultan Mara Hatun'a Dragazes'in bu teklifini iletir. Mara Hatun ise kendisinin dindar bir Hristiyan olduğunu ve hiçbir zaman Sultan II. Murat'tan sonra asla kimseyle evlenmek istemediğini ve kendi dini üzere bir manastıra kapanarak ölene kadar burada ibadetle meşgul olmak istediğini dile getirir. Bu sırada Mara Hatun'un babası Brankoviç kızını Osmanlı'dan istemektedir. Mara Hatun bir süre Sırbistan'a gitmeyi kabul eder. Fakat daha sonrasında Fatih Sultan Mehmet'in de kendisine müsaade etmesiyle Serez'deki bir manastıra kapanır ve ölene kadar burada hayatına devam eder. Mara Hatun 1457 yılında babasının ölümünden sonraki taht mücadelesinde bir dönem tahtın hakimi olmak için mücadele verse de 1457'de tekrar İstanbul'a geri döner. 2 yıl İstanbul'da kaldıktan sonra 1459'da Osmanlılar tarafından tamamı ele geçirilmiş Sırbistan yerine Serez'e yerleşir. Fatih Sultan Mehmet üvey annesine Selanik'teki Ayasofya Manastırı'nı bütün haklarıyla bir fermanla bağışlar. Ve fermanda da özellikle Mara Hatun için bütün Hristiyan kadınların hanımefendisi tabirini kullanır. Manastır'da yaşarken kız kardeşi Katarina'yı 1469 yılında padişahın izin ve müsaadesiyle yanına alır ve Mara Hatun Fatih Sultan Mehmet'in izin ve müsaadesiyle yine manastırda ölene kadar hayatına devam eder. Mara Hatun ile Sultan II. Murat'ın çocukları olmamıştır. Fakat Fatih Sultan Mehmet kendisine anam diye hitap etmiş ve her daim hürmette kusur etmemiştir. Yine Fatih Sultan Mehmet'in vefatından sonra da Sultan II. Bayezid Mara Hatun'a hiçbir zaman hürmette kusur etmemiş ve onun her ihtiyacını anında yerine getirmiştir. Mara Hatun kendisi için verilen ve Tekirdağ bölgesinde büyük bir arazinin gelirini hayır hasenatta harcamış ve nihayetinde ise 14 Eylül 1487'de Serez'de gözlerini dünyaya kapamıştır.
Osmanlı Sarayı'ndan bir Mara Hatun geçmiş. Her ne kadar Sırbistan prensesi olsa da, bir Sırp prensesi olsa da o aslında bir Osmanlı hatunu olduğunu, bir Osmanlı padişahın eşi olduğunu her dem kanıtlamış ve yine Sırbistan'da bulunduğu dönem içerisinde Sırbistan'ın devlet mevzularını Fatih Sultan Mehmet'e anlatarak Fatih Sultan Mehmet'in ve dahi Osmanlı'nın tarafını tuttuğunu her daim belli etmiştir. Nitekim Fatih Sultan Mehmet tahta iken Mara Hatun Sırp diyarından kendisine mektupla Sırbistan'ın bütün devlet sırlarını anlatmakla maruftur. Ne diyelim? Toprağı bol olsun. Kalın sağlıcakla.